Herkese merhaba. Bu videoda Numji nokta com üzerinden Galatasaray Futbol Takımı'nın iki bin yirmi beş yılı sezon sonuna kadarki sürecini kapsayan numerolojik analizini yaparak değerlendireceğiz. Bakalım sayıların ve döngülerin enerjileri numerolojik olarak hangi durumların potansiyel olarak açığa çıkmayı beklediğini bizlere gösteriyor. Değerlendirmeye başlayalım. Başlamadan önce unutmayalım ki kendi gerçekliğimizi yarattığımız bu dünyada negatifleri içimize almıyoruz ve iptal ediyoruz. Pozitif olan her şeyi hayatımıza alıp kabul ediyoruz. Hadi gelin analizimize başlayalım. Hemen menüden futbol takımlarına gidiyorum. Hemen ülkemizi seçiyorum. Galatasaray'ı diyorum. Hemen kişisel takviminden iki bin yirmi beş yılına gidiyorum. Evet. iki bin yirmi beş yılı Galatasaray için kişiselde bir, streste sekiz, yansıma bir olarak bizi karşılıyor. Şimdi bakalım Galatasaray'ı bu süreçte neler bekliyor? iki bin yirmi beş yılı yeni başlangıçlar, özgüven, hedef belirleme ve cesur adımlar atma yılı olarak öne çıkıyor. Bundan dolayı iki bin yirmi beş güçlü bir başlangıç enerjisi taşır ve bağ-, bağımsızlık, liderlik, yaratıcı düşünceyle ilişkili bir yıl olacak gibi duruyor Galatasaray için. Yeni stratejiler belirlemek, taktiklerde yenilikler yapmak, kadroda yenilemeye gitmek ve geleceğe yönelik güçlü bir temel oluşturmak açısından büyük bir fırsat sunuyor. Yeni başlangıçlar yapmak için en uygun zamandır diyebiliriz Galatasaray için. Takımın oyun sistemini yenilemek, antrenman programlarını geliştirmek veya kadroya genç oyuncular eklemek gibi değişiklikler yapılabilir. Bu yenilikler takımın taze bir enerji kazanmasına ve gelecekte daha güçlü bir performans göstermesine katkı sağlar. Takım içinde güçlü bir liderlik arayışı doğar. Antrenörler, kaptanlar ve yönetim kadrosu takımın yeni hedeflerine doğru motive edici bir liderlik sergiler. Güçlü liderlik takımın moralini arttırır ve oyuncuların kendilerine olan güvenlerini destekler. Takımın uzun vadeli hedeflerini belirlemesi ve başarıya ulaşmak için stratejik bir yol haritası çizmesi açısından önemli bir yıldır. Örneğin işte bu sezon hedefleri veya kupalar için planlama yapılabilir. Hedefler takımı daha odaklı yani ve motivasyonu yüksek hale getirebilir. Kadroda güçlendirme yapmak için yeni oyuncu transferleri, özellikle genç ve yetenekli oyuncularla anlaşmalar için uygundur. Bu devre arası bu şekilde değerlendirilebilir Galatasaray açısından. Ayrıca mevcut oyuncuların gelişimine odaklanmak için yenilikçi eğitimler uygulanabilir. Kadroyu yenilemek, takımın saha performansını arttırarak uzun vadeli başarı sağlar. Takımın oyun tarzında yaratıcı değişiklikler yapması için güçlü bir zamandır. Yeni taktikler, farklı oyun form- formatları veya daha cesur stratejiler denenebilir.
Bu yaratıcılık rakiplerine karşı avantaj sağlar ve takıma daha dinamik bir kimlik kazandırır. Takım üyeleri arasında birlik ve bağlılık oluşturmak için çalışmalar yapılabilir. Özellikle devre arası, işte bu milli maçlar arası yapılan kamplar ve takım içi etkinlikler oyuncular arasındaki bağı güçlendirir. Takım ruhu oyuncuların uyumunu arttırır ve maçlarda birlikte daha güçlü bir performans sergilemelerine katkıda bulunur diyebiliriz. Şimdi gelelim olası zorluklara. Şimdi Galatasaray'ın iki bin hani bu süreç içerisinde ne gibi olası zorluklarla karşılaşabilir? Bunlara bir bakalım. Şimdi büyük hedefler nedeniyle aşırı hırsa kapılmaya yol açabilir. Bu da oyuncuların veya teknik kadronun kendilerini aşırı zorlamasına neden olabilir. Hedefleri gerçekçi ve ulaşılabilir şekilde belirlemek takımın motivasyonunu dengede tutar. Yeni taktikler ve değişiklikler oyuncuların alışkanlıklarını zorlayabilir. Bu da sağ bu da sahada geçici bir uyumsuzluk yaratabilir. Değişiklikleri yavaş ve düzenli şekilde entegre etmek takımın uyum sorununu hafifletir. Yeni oyuncuların takıma uyum sağlaması zaman alabilir. Ayrıca fazla sayıda transfer yapmak kadro içinde rekabeti arttırarak motivasyon sorunlarına neden olabilir. Aynı pozisyon hani çok fazla oyuncu almak gibi bir de olabilir belki. Transferlerde dik- dikkatli seçimler yapmak ve oyuncuların uyum sürecine önem vermek önemlidir. iki bin yirmi beş yılı hızlı sonuç beklentisini yaratabilir. Ancak yeni stratejiler veya kadro değişikliklerinin sonuç verme, hani vermesi zaman alabilir. Sabırlı olmak ve yeni sistemlerin oturmasını beklemek burada uzun vadeli başarıyı destekleyecektir diyebiliriz. Şimdi yeniliklerin bol olduğu bu yıl teknik ekip ve yönetim arasında görüş ayrılıkları yaşanabilir. Özellikle takım hedefleri ve transfer politikaları üzerine anlaşmazlıklar ortaya çıkabilir. İyi bir iletişim ve işbirliğiyle zorluklar aşılabilir diyebiliriz. Şimdi stresle sekiz. Şimdi burada yine zorluklar. Bakalım başka hangi zorluklarla Galatasaray takımı e, baş etmek durumunda kalabilir. Şimdi başarıya olan yüksek beklenti nedeniyle stres yaratabilir. Özellikle şampiyonluk veya kupa hedeflerinde aşırı hırs takım üzerinde baskı oluşturabilir. Stres yönetimi ve psikolojik destek sağlamak takımın bu baskıyı daha iyi yönetmesine yardımcı olur. Yüksek bütçeli transferler ve yatırımlar finansal riskler doğurabilir. Yani burada Galatasaray'ı iki bin yirmi beşte finansal zorluklar bekliyor olabilir. Hani bunlarla yüzleşmek durumunda kalabilir. Hani ödeme dengeleri vesaire gibi konularda gündeme, hani oralardaki zorlanmalar gündeme gelebilir.
Özellikle maliyetli projeler takımın bütçesini zorlayabilir. Finansal planlamayı dikkatle yapmak ve kaynakları etkin kullanmak önemlidir. Liderlik ve sorumluluklar nedeniyle oyuncular arasında güç mücadeleleri yaşanabilir. Özellikle popüler ve yüksek ücretli oyuncuların ekip içinde çatışmalara yol açması, yani böyle bir çatışma ortamını yaratma riskleri vardır. Ekip uyumu sağlamak için açık iletişim ve takım ruhuna odaklanmak faydalıdır bu süreç içerisinde. Yani ne dedik? Hani buradaki lider oyuncuların ve popüler oyuncuların işte e, bir risk yaratma durumu olabilir açıkçası. Başarıya odaklanma isteği nedeniyle takımın aşırı disiplinli olması oyuncuların motivasyonunu düşürebilir. Aynı zamanda aşırı disiplin oyun keyfini azaltabilir. Dengeli bir yaklaşım sergilemek, hani disiplin ve eğlenceyi dengelemek önemli olacaktır hani burada. Yani şimdi dengeli bir yaklaşım sergilenmesinde fayda var. Hani hem disiplin hem eğlence. Hani orayı bir dengelemek gerekecek takım içinde Galatasaray adına. iki bin yirmi beş yılı beklentilerin yüksek olduğu bir yıldır. Ancak hedefler gerçekleşmezse takım içinde ve taraftarlarda hayal kırıklığı oluşabilir. Beklentileri gerçekçi tutmak ve sürece odaklanmak bu riski hafifletecektir diyebiliriz Galatasaray için riskte. Peki özetleyecek olursak, şimdi iki bin yirmi beş yılı yeni başlangıçlar, özgüven kazanma, liderlik, hedef belirleme, yenilikçi stratejiler ve kadro güçlendirme açısından önemli bir yıldır diyebiliriz. Bu süreçte takım yenilikler yapabilir, uzun vadeli başarıya ulaşmak için temeller atabilir ve kendini gelecekte daha güçlü hale getirebilir. Ancak aşırı hırs, uyum sorunları, hızlı sonuç beklentisi, transfer riskleri ve yönetim teknik ekip uyumsuzluğu gibi zorluklarla da karşılaşabilir. Başarıya ulaşmak için takımın sabırlı olması, yeni stratejilere uyum sağlaması, hedefleri gerçekçi tutması ve yönetim ile teknik ekip arasında güçlü bir işbirliği oluşturması önemlidir. iki bin yirmi beş yılı takımı yeni bir döneme taşımak ve başarıya giden yolda sağlam adımlar atmak için büyük fırsat sunar diyebiliriz. Şimdi tabii ki bu Galatasaray aslında şampiyonluk adına önde tutuyor. Fakat hani e, buradaki dikkat etmesi gereken, hani karşılaşacağı zorluklar biraz güçlü görünüyor. Hani biraz ağır şeylerle yüzleşmek durumunda. Bundan dolayı da hani e, bunlara kapılırsa, bu zorluklara kapılırsa şampiyonluğu kendi elleriyle rakibine teslim edebilir gibi görünüyor. Ama yine de güçlü bir aday olduğunu söyleyebiliriz Galatasaray'ın şampiyonluk adına. Sadece bu zorluklarla hani e, iyi mücadele etmesi, karşılaşacağı zorluklarla iyi mücadele etmesi gerekecektir ne diyebiliriz. Şimdi iki bin yirmi beş yılı sezon sonuna kadarki süreçte Galatasaray için değerlendirmelerim bu şekilde.
Sizler neler düşünüyorsunuz? Öngörüleriniz ve beklentileriniz neler? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yaşamınız sevgiyle dolsun. Hoşça kalın.